Herkese iyi günler. Otomobilmece kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden tekrar cumartesi ve akşamın otomobilmece sorusunun cevabını vermek için karşınızdayım. Geçen haftanın sorusu neydi? Fiat Tipo'nun şasisini kullanmış olan diğer otomobiller hangisidir? 3 tanesini saymanız gerekliydi, yeterliydi. Birincisi Alfa Romeo 155, içinde bulunduğum araç. Alfa Romeo 155 Fiat Tipo'nun şasisini kullandı. İkincisi Lancia Dedra. Üçüncüsü de Fiat Tempra. Evet, bu üç aracı saymanız yeterliydi. Buradan tekrar tekrar Özfen Kölgeli arkadaşımızı alkışlıyoruz. <laughs> Üçüncü kez doğru cevabı bildi. Ve Özfen Kölgeli arkadaşımızın yazmış olduğu yorumu okuyun. Hepsini döşemiş maşallah. Yani onun vermiş olduğu cevap doğru cevap. Fazlasıyla yazmış tüm araçları. Bunların içerisinde Alfa 147'yi de yazmış. Alfa 147 konusunda bir şey diyemem. Bilmiyorum çünkü. Teyit ediyorsan yani tekrardan yazarsın yorumlara Özfen arkadaşım. Alfa 147 2001 yılında çıktı ve yılın otomobili seçildi. Yalnız Fiat Tipo çok daha eski dönemlerde üretilmiş bir şasiye sahip. Alfa 147, 146 ve 145 ile aynı platform üzerinde ürettiyse arabasını o zaman doğru. Ama değilse, farklı bir şasi uyguladıysa o zaman doğru değil. Aşağıya yazın bilen arkadaşlarım, Alfistiler, Alfisti arkadaşlarım yazsınlar. Evet, şimdi geçiyoruz diğer soruya. 9 nolu akşamın otomobilmece sorusu. Size 3 tane araç sayacağım hemen. Porsche 928, BMW E30 kasa M3 ve Mercedes 190 2.5 16 Superb. Bu üç araba 80'li yıllarda çok ünlü otomobillerdi. Bunların içerisinde Porsche 928 hatta ilk önden motorlu Porsche olma unvanına sahip V8 motoruyla geçiyorum. Bu üç otomobilin ortak bir özelliği var. Ortak kullanmış olduğu bir parça var. Bu parça hangisi? Önemli bir parça. Onu söyleyeyim size. Ve bu parçanın markası ne? Size şöyle bir ipucu vereyim. Parçanın markasıyla sistem aynı ismi taşıyor. Yani bu parçayı üreten firmanın, fabrikanın ismiyle sistemin ismi aynı. Bu ikisi de aynı isimle tanınıyor, anılıyor. Nasıl bir sistem ve bu üç arabada kullanılmış, bu ortak kullanılmış olan sistem nedir? Hangi parçaya aittir diyorum ve eller klavye diyorum arkadaşlar. Bilenler hemen yazsınlar.
Haftaya cumartesi günü bu sorunun da cevabı gelecek. 9 nolu Otomobilmece'nin 9 nolu sorusu da bundan ibaretti. Yeni abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Takipte kalın, esen kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hafta içerisinde videolarım gelecek. Bu hafta çok meşguldüm, video atamadım. Ama haftaya inşallah telafi edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao. Bye.